Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza Bursa Osmangazi'den devam ediyoruz efendim. Gıda sektöründe lider ve öncü bir isim Gülseven Gıda'ya konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Tarık Gülseven bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında bilgiler alacağız kendisinden. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ee, kısaca sizi biraz tanıyalım. Tarık Gülseven kimdir? Ne zaman e, sektöre adım atmıştır?
E, Tarık Gülseven, e, yaklaşık yirmi beş yıldır bu sektörde, yirmi beş yıldır farklı firmalarda yöneticilik olarak görev yapmaktaydım.
Evet.
beş yıldır da kendi firmamızı kurduk. E, üretip ve dağıtmayı planladık. E, ve yaklaşık beş yıldır da bu işi e, iyi bir şekilde büyüyerek devam ettiriyoruz.
Kutluyoruz efendim. GÜLSEVEN Gıda beş yılda uzun bir yol kat etti, e, değil mi sektörde?
Evet, evet.
E, çünkü önemli firmalarla çalışıyorsunuz e, Türkiye'de. E, biraz bahseder misiniz? Neler üretiyorsunuz?
Tabii.
Kimlerle çalışıyorsunuz?
Tabii. E, biz e, yaklaşık e, kırk tane, kırk çeşit ürünümüz var. Kuru, kurabiye, kuru pasta, e, galeta e, ve e, glutensiz ürünler üretiyoruz. Bu ürünleri Türkiye genelinde ulusal ve yerel zincirli marketlerde çalışıyoruz. E, yurt dışında alttan ülkeye ihracat yapıyoruz. E, ve bu şekilde e, adı, büyük, iyi, iyi adımlarla devam ediyoruz.
İlerliyorsunuz. Peki e, tercih edilmenizin sebebi nedir? Farkınız ne?
Farklılığımız şu: iyi ürün ve kaliteli ürün ve ekonomik. En önemli sebeplerimizden biri bu. İyi, kaliteli ve ekonomik ürün ürettiğimiz sürece bizi e, müşterimiz tercih ediyor.
Bunu nasıl sağlıyorsunuz peki?
Bunu nasıl sağlıyoruz? Şimdi e, ürünlerimizde herhangi bir katkı maddesi kullanmıyoruz. Ürünlerimizi e, doğal olarak üretiyoruz. Ürünlerimizin fiyatlarının ekonomik olmasının sebebi e, sürümden dolayı. Çok ürün üretiyoruz ve e, sürümden kazanıyoruz. Bunu da halkımıza yansıtıyoruz.
Evet, gerçekten de ürünlerin içeriği yüzde yüz doğal, e, el değmeden üretiliyor. En önemlisi de hijyen tabii ki.
Evet.
Ve e, enerji veren, her yaşa e, hitap eden atıştırmalık ürünler. E, hepsinin tadına bakmaya çalıştık. Çok güzeldi, lezzetliydi.
Afiyet olsun.
Ve tabii e, oranları o kadar güzel ayarlanmış ki yağ oranı, tuz oranı hepsi dengeli.
Evet, yani e, buna önem gösteriyoruz. Yani e, müşterimiz e, bir seferlik değil, biz e, devamlı müşteri istiyoruz kendimize. Ve bunu sağlamak için de hep kaliteli ürünler üretmeye çabalıyoruz. Ve bunu da başardığımıza inanıyoruz.
Kesinlikle öyle. Hem Türkiye'de hem de Avrupa'da sevilerek tüketiliyor.
Tüketiliyor, evet.
Ee, peki yeni ürünler ekleniyor mu? Ee, neler yapıyorsunuz bu konuda?
Tabii çalışmalarımız var. Şu anda e, yeni ürün olarak işte pasta altı tabanı dediğimiz bir ürünümüz var. Yeni ürünümüz. Onu da yaklaşık bir ay sonra e, tüm Türkiye'de e, marketlerde raflarında tüketicimiz bulabilecek bu ürünü.
Buluşabilecek.
Evet.
Ee, peki burada gayet hijyen çalışıyorsunuz. Herkes kendi alanında çok uzman, e, gıda mühendisleri var vesaire. Ee, kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz?
Şu anda toplam e, otuz kişilik bir ekibimiz var. İki tane gıda mühendisimiz var. E, İki tane ustamız var. E, iki tane paketleme ustamız var. E, toplam otuz kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz.
Evet. En çok talep gören ürünü merak ettik açıkçası. En çok sevilen, talep gören.
En çok yani ürünlerin genelde hepsi seviliyor. Fakat e, tüketicimiz Selanik gevreğini çok seviyor bizde. Un kurabiyesini severek yiyorlar ve kandil simidini e, farklı yiyorlar, farklı tüketiyor tüketicilerimiz.
Evet. E, şu anda tabii yurt dışında, Avrupa'da e, tüketiliyor, ülkemizin dışında ama e, ilerleyen zamanlardaki hedefleriniz neler? E, hesaplarınız neler?
İlerleyen zamanlarda yani bizim beş yıllık bir hedefimiz var. beş yıllık hedefimiz içinde global bir marka olmayı planlıyoruz. beş yıl sonra istediğimiz yerlerde olacağımıza inanıyoruz.
İnşallah biz de e, efendim Gülseven Gıda ve ekibine başarılarının devamı diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Tabii ki sizlere de. E, inşallah herkes ulaşır bu ürünlere. Zaten ulaşıyoruz ama e, bildiğiniz kadarıyla ürünlerin kalitesi ve e, enerji verici olması sebebiyle de e, çocuklarımızı da yedirmeliyiz efendim.
Evet. Evet, gönül rahatlığıyla yedirebilirsiniz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Bursa Osman Gazi'deydik. Gülseven Gıda'yı gezdik. Sizler için araştırdık. Şimdilik e, görüşmek üzere, sizlere afiyet olsun diliyoruz. Hoşça kalın.